3500 liralık en düşük emekli maaşı asgari ücretinde açlık sınırının da altında. Bu rakamın üstünde alanların da geçinebilmesi, kira ödeyebilmesi çok zor. O yüzden emekli olduktan sonra da iş aramaya devam ediyor emekliler. İşkur'a göre de 50 yaş üstünde iş başvurusu yapanların sayısında %20'ye yakın artış var.
İşçi statüsünden emekli olduğum için maaşımız çok düşük tabii. Ek iş yapmak zorundayız.
Peki ne iş yapıyorsunuz?
Aşçılık, güvenlik ama aşçılık yaparsam kayıtlı değil.
2 yıl önce emekli oldu Erdoğan Çıtak. Maaşı geçimine yetmeyince bulduğu işlerde çalışmaya başladı. İşkur'un Haziran ayı verilerine göre 50 yaş ve üstü iş arayanların sayısı 192.205'e yükseldi. 14.000'i aşkını sadece son bir ay içinde iş başvurusu yaptı. Tabii bu sayı İşkur'a başvuranların sayısı, çok daha fazlası var. Çünkü emeklinin aylığı kira ödemeye bile yetmiyor.
Kendime ait bir dairede oturuyordum. Maaşımın karşılayacağı yer bulamadım. Bir arkadaşla ortak oturuyoruz. Ortak ödüyoruz kirayı.
Ev arkadaşı buldunuz.
Evet, ev arkadaşı, onun yanına ben gittim.
İş arayan emekli sayımız söylediklerinin çok daha üzerinde. Yaklaşık 6,5 milyon emeklimiz ikinci bir işte çalışmakta ya da iş aramakta. Gerçek rakamlar bunlar.
Resmi rakamlar böyle söylüyor ancak DİSK'e bağlı Emekli Sen'e göre tablo daha kötü. Türkiye'deki emeklilerin yarısından çok daha fazlası ya açlık sınırında ya da açlık sınırının da altında maaş alıyor. Düşük maaşla geçinemeyen emekliler iş arayışında. İşkur'un rakamlarına göre sadece son bir ayda 65 yaş üstü 6300 kişi İşkur'a iş bulabilmek için başvurdu. DİSK'e bağlı Emekli Sense rakamın daha fazla olduğunu söylüyor. Çünkü birçok emekli kayıt dışı çalıştırılıyor.
Sokakta limon satmaktan, ayakkabı boyamaktan, kafelerde bardak çanak yıkamaya kadar bir sürü kayıt dışı işte çalışıyor. Açlık sınırının 6500 TL'de olduğu, yoksulluk sınırının 20.000 TL'yi geçtiği bir ortamda emeklileri açlığa, yoksulluğa ve sefalete terk etti bu iktidar. İkinci bir işte çalışmaktan başka çareleri kalmadı.
70 yaşındaki emekli Ramazan Partalcı da çalışıyordu 9 ay öncesine kadar. Sağlık sorunları nedeniyle işten ayrılmak zorunda kaldı. İyileşti ama bir daha iş bulamadı.
Ek iş yapmak zorundayım. Şimdi yeni müracaat ettim, yok dediler. Yaş dolayısıyla artık kusura bakma dediler. 2001'de ben her ay 3 kilo et alırdım evime. Birinci aydan beri daha 2 kilo kıyma aldım.
TÜİK'i objektif değerlendirmeler yapmaya davet ediyoruz. Yaptığımız her yanlış hesaplama emeklinin, asgari ücretlinin, dar gelirlinin cebinden çalınmış bir lokma ekmek demek. Bu insanların vebali de sizin omuzlarınızdadır.
DİSK'e bağlı Emekli Sen TÜİK'e seslenirken TESK'te en düşük emekli maaşı alan Bağkur ve çiftçi emeklilerinin maaşlarının iyileştirilmesi çağrısı yaptı.
Bağkurlar için yeniden bir düzenleme, tarım çalışanları için yeniden bir düzenlenme, bir norm birliği sağlanması artık kaçınılmaz oldu.
Aldığınız maaş geçinmeye yetiyor mu?
Nerede yetecek? Yetmiyor. Biz artık ne çalışabiliyoruz ne ben 80 yaşıma girmişim. Böyle idare ediyoruz.
Sizin için daha zor tabii.
Çok zor. Çok zor kızım. Ne yapalım?